Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere diş lastiklere diş açma olayını göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, lastiğimizin diş açılabilecek lastiğimizin üzerindeki diş açılabilir ibaresinin olması lazım. Regroovable, yani bu lastik e, diş açılabilir ibaresi. Şimdi ben bir kısmını açmıştım. Şurada görüldüğü gibi. Geri kalanını da bir kısmını sizlerle paylaşacağım. Umarım videomuz yardımcı olur. Bıçağımızın ucu kesinlikle şu an için yakmaz. Şu şekilde. Bu bastırınca devreye giriyor şöyle. Ve lastiğe diş açarken makinenizin ayarı da çok önemli burada. Biz Tip Top Rema'nın Rubber Cut makinesini kullanıyoruz. Burada ayarları mevcut. Lastiğin kauçuğunun sertliğine göre, kesme kullanılan bıçağın kesme keskinliğine, büyüklüğüne göre kesme hızını buradan ayarlıyoruz. Ee, daha hızlı kesmek istiyorsak maksimum alıyoruz. Burada belirlemiş olduğumuz diş derinliği çok önemli. Çok fazla derine giderse lastiğin karkas yapısında zarar verir. Dolayısıyla lastiğin yaş-, ileriki yaşamında da ölümüne neden olacaktır. Şimdi tekrar diş açmaya devam ediyoruz. Bu işlem kesinlikle profesyonel kişiler tarafından yapılmalıdır. Aksi takdirde lastiğinizden olabilirsiniz. Biz bu işi yıllardır yapıyoruz. Müşterilerin isteğine göre, istekleri doğrultusunda hareket ediyoruz. Şuralardan su kanalı tahliyesi de açılacaktır. Şöyle ben size göstereyim. Bakın. Lastiğin profilinde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Eski izlerden hareketle ben tekrar diş açıyorum. Mesela bakın şuradaki izler silinmiş. Oysa ki burada e, ki izler devam ediyor. Bu da aracın düzensiz lastik aşındırdığını göstermekte. Bakın. Şöyle bir tane daha açayım. Şu şekilde.
Evet. Bu lastik üreticileri tarafından da onaylanan bir şey. Fakat bu dereceye gelmemeli lastik. Yani şu kadar kabak e, olmamalı, aşınmamalı. Biraz daha dişli seviyelerde olursa lastiğinizden daha fazla sonuç alırsınız, daha fazla verim alırsınız. Şimdi biz de lastiğimize diş açmaya devam edeceğiz. İlerleyen videolarda lastiğin son halini sizinle paylaşacağım. Videomuzu beğenin, paylaşın. Kanalımıza abone olun. Hepinize sevgiler, saygılar. Hayırlı işler diliyorum.